Fatoş Mutfakta'ya hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bugün sizlerle lazanya yapacağız. Ve buyurun malzemeler. Lazanyamızın bolonez sosu için ilk önce yarım kilo kıymamız var. iki yemek kaşığı domates sosumuz var. bir yemek kaşığı salça, bir küçük doğranmış kuru soğan, iki diş sarımsak, ezmeyeceğiz, küçük küçük doğrayacağız. Beşamel sosumuz için iki yemek kaşığı un, elli gram, yaklaşık bir yemek kaşığından biraz fazla tereyağımız var ve bir litre sütümüz var. Ve burada da yaprak yaprak lazanyalarımız var. Tenceremize tereyağımızı alalım ve erimesini bekleyelim. Tenceremize elli gram tereyağımızı alıp eriterek başlayalım. Tereyağımı erittim ve iki yemek kaşığı unumu da ilave ediyorum. Hafif şöyle un kokusu çıkana kadar birazcık kavuruyorum. Renginin değişmesini beklemeyeceğiz. Beyaz kalacak. Ve bir litre sütümü de ilave ediyorum. Sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Bu aşamada bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum ve karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Beşamel sosumuz pişti. Şimdi bir soğumaya alalım ve biz bolonez sosumuzu yapmaya başlayalım. Tencereye kıymamı aldım ve kıymam önce suyunu bir salsın, sonra suyunu çeksin, güzelce kavrulmaya bir başlasın. Kıymamız suyunu saldı ve çekti. Bu aşamada yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Kuru soğanımızı ilave ediyoruz ve kuru soğanımız şöyle güzelce bir kavrulsun. Sonrasında domates sosumuzu ve bir tane küp küp doğranmış domatesimi de ilave edeceğim. En son iki tane sarımsağımı da ilave edeceğim. Hepsini bir güzel kavuracağım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim. Yapım aşamasına devam edelim. Tüm malzemelerimizi kattık. Hepsini güzelce kavurduk. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Ve suyum şöyle kendini bir güzelce çekene kadar kıymamla birlikte hepsini güzelce kaynatacağım. Beşamel sosumuz ve bolonez sosumuz hazır. Tepsimize alalım. İlk önce beşamel sosumuzdan şöyle bir kepçe yayalım. Lazanyalarımızın yapışmaması için yapıyorum bu işlemi. İki çeşit lazanya var. Birisi haşlanarak yapılan, birisi işlem görmeden. Bu işlem görmeden yapılan bir lazanya. Tepsimize diziyorum. Ve yüzeyini tekrardan beşamel sosumdan döküyorum. Yine kaşık yardımıyla her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Şimdi bolonez sosumdan her yerine gelecek şekilde azar azar yayıyoruz. Onu da kaşığımızla bir güzel şöyle bir yayalım.
Şimdi tekrardan lazanyalarımızla kapatalım. Aynı işlemi lazanyalarımız bitene kadar tekrarlayacağız. Önce beşamel sosumuz, sonra bolonez sosumuz, tekrardan lazanyalarımız. Yaklaşık altı kat lazanyamız oldu. En son kata beşamel sosumuzu döküyorum ve her yerine yedireceğim. Bu şekilde bir saat bekleteceğim ki lazanyalarımız tamamen bir şöyle bir yumuşasınlar, kendini bir çeksin. En sonunda fırına vereceğiz. Yarım saat fırınlayacağız. Sonrasında çıkartıp kaşar peyniri rendeleyeceğiz yüzeyine ve on dakikada kaşar peynirleri kızarana kadar o şekilde bekleyecek. Lazanyalarımız bir saat bu şekilde bekledi. Şimdi yüz yetmiş beş derecede ısıttığım fırınımda yirmi beş dakika pişmeye gönderiyorum. Lazanyalarımı fırında yirmi beş dakika beklettim. Şu anda kaşar peyniri serpiştiriyorum yüzeyine ve bir on dakika daha peynirlerimiz kızarana kadar fırında bekleteceğim. Her fırın farklılık gösterebilir. Lütfen kontrol sizde olsun değerli izleyicilerimiz. Muhteşem lezzetiyle lazanyamız fırından şimdi çıktı. Bir tanesini servis tabağıma şöyle alıyorum ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.